Cesur ruhlar, hoş geldiniz.
Bu Tanrı'nın sesi mi?
Tek ses, birçok surat. Bu beklentilerinize daha mı uygun?
Kuasetu.
Bu ben. Bana ulaşmak için yaptığınız yolculuk kolay değildi herhalde.
Değildi. Bariyer aramızda duruyordu ama onu aştık.
Muhteşem. Beni bulan ilk sizlersiniz.
Sonsuz bilgeliğimizi izledik.
Peki bariyeri nasıl aştınız?
Yıldız gemisiyle.
Bu yıldız gemisi bilgeliğimi bariyerin ötesine taşır mı acaba?
Taşır, evet.
O zaman yıldız gemisini kullanmalıyım.
Sizin aracınız olacak.
E, affedersin, e,
Gücümü yaratılışın her köşesine taşıyacak.
affedersin, bir soru sormak istiyorum.
Tanrı'nın yıldız gemisine mi ihtiyacı var?
Gemiyi yakına getirin.
Tanrı'nın yıldız gemisine mi ihtiyacı var dedim.
Jim, ne yapıyorsun?
Bir soru soruyorum.
Bu yaratık kim?
Kim miyim? Bilmiyor musun? Tanrı değil misin?
Onun şüpheleri var.
Benden şüphesi mi var?
Kanıt istiyorum.
Jim, Yüce Tanrı'ya asla kimlik soramazsın.
Öyleyse işte aradığın kanıt.
Tanrı neden kızdı?
Neden? Arkadaşıma bunu neden yaptın?
Benden şüphe etti.
Sorusunu yanıtlamadın. Tanrı'nın yıldız gemisine ne ihtiyacı var?
Benden şüphen mi var?
Tanrı'nın kendi zevki için acı vermesinden şüphe ederim ben.
Dur! Şakari'nin tanrısı bunu yapamaz.
Şakari yarattığınız bir imgelem.